İlk defa işe yarar bir şey söyledi. İçerisi çok sıcak. Pervaneyi açsam iyi olacak.
Mahua bugün burada ölecek.
Yatak şimdiye kadar kırılmış olmalı ya da kırılmak üzere. Ablam 5 saniye içinde hışımla burada olur. 5, 4, 3,
Bu bir,
2, 1.
iki vida daha kaldı. Sonra bu iş burada bitecek.
Kalk. Yatağı sen kırdın değil mi? Sen hiç değişmeyeceksin.
İki.
Kendini ne sanıyorsun sen? Her istediğini yapabileceğini mi?
Seni uyarıyorum. Bu sadece başlangıç. Seni bir daha kocamın yanında görürsem eğer çok ağır bir ders veririm sana.
Ders ha? O dersi ben sana vereceğim Mahua.
Şu güzelliğe bak, ikisinden birden kurtulacağım. Bir tarafta Mahua ölecek, öbür tarafta Şambu'nun ölümünden sonra mülkün tek varisi oğlum Rade olacak.
Yatağımı sen kırdın değil mi? Şimdi ben senin yatağını alayım da gör gününü Mahua. Bunu sana ödeteceğim.
Dur, ne yapıyorsun sen?
Bundi, dur.
Hayır, bırak, o benim yatağım. Bırak diyorum.
Hayır sen bırak.
Bırak şu yatağı.
Bıraksana.
Nereye götürüyorsun yatağımı?
Bırak dedim sana.
Sen delirmişsin.
Hayır, yatağı çekiştirip durmayın, yakalanacağım.
Sana bırak şunu dedim.
Ne yapıyorsun Mahua?
Bırak.
Bırak şunu Mahua.
Ne yapıyorsun? Bunu almana izin veremem abla.
Senin acil bir doktora görünmen gerek Mahua.
Abla ne yapıyorsun?
Kafayı yemişsin.
Dursana. Dur dedim. Bırak. Bırak şunu.
Planı berbat edecekler, yatağı çekiştirip durmayın, ele vereceksiniz beni. Çekin gidin buradan.
Bu yatak benim.
Ne yapıyorsun Mahua?
Bu benim yatağım.
Bırak dedim.
Yatağımı alıp götürmek mi istiyorsun? Götür o zaman ama beni de götür. Tamam mı? Beni de götürmek zorundasın çünkü kalkmıyorum. Hadi götür.
Mahua sen gerçekten aklını kaçırmış olmalısın. Delisin sen.
Bırak onu Bundi. Bunu uzatmanın bir anlamı yok. Boş ver sen bunu, biz yeni bir yatak alırız, gidelim.
Son vida da çıkmak üzere. Az kaldı.
Mahua!
Şambu!
Ne oluyor burada abi?
Sen iyi misin? Sandım ki...
Şambu onu her seferinde nasıl kurtarabiliyor?
Şambu abi, bu nasıl oldu?
Hiçbir fikrim yok. Ama bunu yapanı asla affetmeyeceğim. Mahua'ya bir şey olsaydı o zaman...
Sen git abi, bunu bana bırak. Doğruyu söyle. Bu sözde kazayı sen planladın değil mi?
Keşke öyle olsa. Ben değildim. Ama Mahua'nın üzerine düşseydi çok mutlu olurdum gerçekten. Aklından bile geçirme. Yarın düğün sonrası adetler var. Uykumu iyi almam lazım. Yoksa göz altında koyu halkalar oluşur. Güzel görünmek çok önemli malum.
Rade.
Seni bunu yapmaya Bundi mi mecbur ediyor? Söyle.
Sana bir şey söyleyeyim mi Rade? Bu çocukla hiçbir bağım yok benim. Bu sadece Şambu ile yakınlaşmam için bir araç. Eğer onunla evlenmeyecek olursam o zaman bu çocuğu da yaşatmam.
Bundi! Hayır.
Sen bir şey saklıyorsun. Ben de bunun ne olduğunu öğreneceğim. Yarın düğün sonrası adetler sırasında herkesin önünde söyleyeceksin.
Odada tek başına kaldı. Tam sırası. Şimdi onu öldürebilirim.
Dur, dur. Ne yapıyorsun? Bırak. Bırak beni.
Orada dikilmiş ne düşünüyorsun öyle? Yürü hadi.
Ne yaptığımı görmedin sen. Mahua öldü.
Ne? Sen hasta olmadığına emin misin? Yoksa aklını mı kaçırdın? Hemen kendine gel.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ben saçmalıyorum öyle mi? Ha? Hep beni suçlarsın zaten. Oraya bak ve ne olduğunu gör. Mahua'yı göremiyorum ama pervaneyi pekala görüyorum. Mahua geceyi geçirmek için Şambu'nun odasına gitti. Sen bu genç yaşta bunamaya başladın. Gel benimle. Hadi.
Mahua'yı öldürdüğümü hayal etmiş olmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.